Aren Haber'den hepinize merhabalar. Ünlü şarkıcı Nilüfer sosyal medya hesabından koronavirüse yakalandığını duyurdu. Hastanede tedavi gören ünlü şarkıcı Nilüfer yirmi iki Eylül'de Kuruçeşme'de yapılacak konserini on dört Ekim'e ertelendiğini duyurdu. Açıklama yapan ünlü şarkıcı Nilüfer, sevgili dostlar ve değerli kamuoyuna birkaç gün önce başlayan yüksek ateş ve beraberindeki semptomlarla maalesef Covid virüsüne yakalandığımı öğrendim. Hastanede tedavim devam ediyor ama değerli doktorlarımızın da gayretiyle en kısa zamanda iyileşme sürecimi tamamlayacak ve yeniden buluşacağız. Bu yüzden yirmi iki Eylül Kuruçeşme Açık Hava konserimi on dört Ekim'e ertelemek zorunda kaldım. En kısa zamanda bir arada yeniden buluşmak dileğiyle ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.